Oo Serhat abi, efsane olmuşsun be abi.
Murat'ım, yapıyoruz bu sporu. Bu kombini tam 3000 tane sattı. Bu kışlık tactical softshell kombini.
Abi Serhat abi, peki bunlar su geçiriyor mu abi?
Oğlum, ne yapıyorsun? Her yerimi su ettin. Derken korkmayın arkadaşlar. Bu ürünler suya dayanıklı. Geçiyoruz. Hadi dev bir kamp. Arkadaşlar, Türkiye'de dev bir kampanya düzenliyorum. Bu kampanya nedir? Softshell, suya dayanıklı bir softshell montumuz kışlık arkadaşlar. İçinde güzel bir tactical body, gördüğünüz gibi %100 pamuklu. Kışlık bir tactical palton, gene suya dayanıklı. Su geçirmez. Forelli'nin ayakkabısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su geçirmez. Ne yaptı? Body, su geçirmez ayakkabı. Kışlık bir mont ve kışlık palton. Tamı tamına 5 parça. Yani üstündeki full set. 10 bin lira değil. Sadece kaç para biliyor musun? 7500 TL arkadaşlar. Bakın, tekrar ediyorum. Kışlık tactical pantolon. Kışlık softshell mont. İkisi de softshell kumaş. Bir tane tactical bir body. Su geçirmez bir ayakkabı. Full kışlık set. Sence kaç para biliyor musun? 7500 TL arkadaşlar. Bunları nereden satın alıyorsun? www.tacticalgiyim.com sitesine tıklıyorsun. İstediğin kombini renkleriyle sen seçiyorsun. İstediğin kombini hazırlayabiliyorsun. Ayakkabı renginden mont rengine, palton rengine kadar. İstersen de İstanbul Bağcılar, İstanbul Ümraniye mağazalara geliyorsun. Harika bir kışlık setini kendi üzerinde oluşturuyorsun arkadaşlar. Ozyurtfashions'ta kalın. Bu fırsatı kaçırmayın.